Bu bir günlük dolar mark grafiği.
Bir tüccar olduğunu unutma. Paranın fiyatı yeni yeni anlaşılıyor bu memlekette. Piyasa paranın gerçek fiyatına uyanmadı henüz. Zekan son derece kıvrak, içgüdülerin sürekli ayakta olmalı. Ortalık elindekileri ucuza kapatıp pahalıya satacağın ahmaklarla dolu. Gözünü kulağını dört aç. Piyasanın nabzını avucunun içinde hissetmelisin. Burnun bir av köpeğininki kadar keskin olmalı.
Ortadakinde Merkez Bankası'nın alış kurları var. Merkeze binde 2 marjla devredebileceğin alışlarda hiç tereddüt etmemelisin. Gün içinde sürekli olarak işlem bazında çalışıyoruz. Önemli olan yaptığın her işlemi marjın dar da olsa cover edebilmek.
Gözünü bu ekranlardan hiç ayırmayacaksın. Ortadakinde uluslararası pariteler durmaksızın oynaşıyor. Japonya'daki bilmem kaç ölçekli deprem ya da Bush'un kanser söylentileri bu rakamlara yansımadan önce senin beyninin kıvrımlarına yansımalı.
Erol Bey, sanırım Zeynep'in öncelikle bazı teknik bilgilere ihtiyacı var.
Teknik bilgiler sıradan insanların içinde boğulacağı ayrıntılardan ibarettir. Sen seksek oynadın mı hiç? Geliyor musun?
Nereye?
Öğle yemeğine. Hep parasızdım. Para hep başkalarının oldu. Bütün dünya paranın sınırsız tahakkümü önünde boyun eğiyor. Hep bu tahakküm ilişkisini ters yüz etmeyi istedim. Şimdi hükmeden benim. Para artık bensiz yapamaz. Bensiz kalırsa sendeler, sarsalar, sapıtır. Ne yöne akacağını bilemez. Gözünü dünyanın üzerinden ayırmayacaksın. Her kıpırtı, her değişiklik para demektir.
Böyle bir dünya şaşırtıyor beni. Bu gerilimi nasıl kaldırabiliyorsun?
Böyle yaşamak güzeldir. Sana öğreteceğim. Bir tavşan kadar çevik olacaksın.
Bu işi seviyorum. Sabahları işe gelmek için sabırsızlanır oldum.
Başka bir nedeni de olmasın?
Olmasın, olmasın.
Olmuşla ölmüşe çare olmazmış. Oo, eğlence çıktı. Ali derhal Algaman'ı ara. 2200'den kotasyon vermiş. 1 milyon dolar alıyoruz. Hilmi sen de merkezi ara. 2245'ten 1 milyon satıyoruz.
Nesrin Hanım, iyi günler. 2200'den 1 milyon alıyoruz.
Mahir Bey, iyi günler.
Merkezdeki hesabımızdan alırsınız.
Pazartesi valörüyle 2245'ten 1 milyon satıyoruz.
Tamam, iyi günler.
Bank of New York'taki hesabınıza geçeceğiz. Tamam, iyi günler.
Uğraşma. 25 milyon.
Evet. Bir dakika. Sana.
Merhaba, iyiyim. Çok gürültü var, duyamıyorum. Bağır biraz. Kaçta? Olabilir. Ümit dinle. Çıkış saatim belli değil. Ben seni tam 7 gibi arayayım, tamam mı? <laughs> Görüşürüz.